Ee,
Çok yüzlere bakıyoruz. Şimdi çok güzel bak son konu.
yüzsüz hocam bunlar.
Saçma mı?
Pardon.
<laughs> Çok yüzlülerde şunu bilmemiz gerekiyor. Çok yüzler bir iç bükey olabiliyor, bir dış bükey olabiliyor. İç bükeyler, evet ilk defa anlatıyorum herhalde.
Aa, bunu ilk defa mı anlatıyorsunuz hocam? Anladım hocam.
İç bükeyler dediğimiz gibi içeri doğru bükülmüş. Yani mesela L harfi gibi olanlar, mesela E harfi gibi olanlar, bunlar çok yüzler. Dış bükeyde ise bükülme yok. Göğsünü kabartmış, dışarıya doğru açılmış. Hep dışarıya doğru bakıyor. Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
Bunlar dış. Mesela dikdörtgen prizma dış, dış bükeydir.
Anladım.
İç bükey hiç şu ana kadar öğrenmedik. Şimdi öğreneceğiz.
Tamamdır hocam.
İç bükeyleri anladık mı Tonguç? Geçen sene mazeret sınavında çıktı.
Mazeretim yok, asabi değilim.
Anlaştık mı Tonguç? Şimdi bak çok küplere bakınca da şunu bilmemiz gerekiyor.
Tamamdır hocam.
Kodlama denilen bir şey var çok küplerde. Mesela burada kaç tane küp var evladım?
Üç tane.
Çüş lan ne üç tanesi? Bir tane.
Ha pardon. Bir tane.
Evladım, bir tane küp var. O yüzden bunun kodu evladım bayağı zor.
Kodu bir.
Bir. Bunun bak kaç tane küp var evladım burada?
İki tane.
İki tane küp var. Bunun kodu evladım bayağı zor.
İki.
Peki bu yapabilirsen efsanesin.
Çok zor. Üç.
Oha diyorum, coştun, abarttın Tonguç. Üç tane küp var, üç.
Çok zekiyim hocam.
Kodu üç.
Bunu spastikler sınavında mı soruyorlar hocam?
Anlaştık mı?
<laughs> Nedir? Böyle bir şey çıkmıyor mu sana?
Hayır mesela şöyle bir şey yazıyor adam. Diyor ki bir, üç, iki kodlu şeyi yaz bana diyor. Çiz bana diyor. Hemen şöyle yapıyorsun da.
He.
Bir tane, e, ondan sonra bir de üç tane çiziyorsun Tonguç. Bir de ne diyorsun? Mesela bunun burasına da iki tane yapıştırıyorsun Tonguç, tamam mı?
Anladım hocam.
Bunu çizerken şöyle üç boyut vermek zorundayız. Ondan sonra buna da üç boyut veriyoruz. Sonra buna da üç boyut veriyoruz. Ne oldu? Bak kodu üç olan bir zımbırtı oluştu.
Bir üç. Ha.
Görebiliyor musun Tonguç'um?
Gördüm hocam.
Evet evladım. bir, üç, iki.
Anladım hocam.
Şimdi hemen buna bakalım. Çok küplerde kodların birazcık daha zorlarına bakalım. Eğer dört tane olursa dört tanesinin koduna D diyoruz Tonguç.
Tamamdır.
Eğer bu şekilde olursa Tonguç, bu çok basit zaten. Göz, gözüktüğü gibi Z ile adlandırıyoruz bunu. Bu Z kodu bak. Z gibi yazılıyor, görüyor musun? Bunu da çok zor. Bunun kodunu söyle bakalım.
L.
Mükemmelsin. Bunun kodu nedir? Bu birazcık zor. Bunu da V diye gösteriyoruz. Çünkü eşit uzunluktaysa V diyor.
Ha. V.
Bak çok dikkat et burada. Bunda kaç tane var?
Dört tane D.
dört tane var. Bunda kaç tane küp var?
Z harfine benziyor Z.
Yine dört tane küp var. dört tane birim küp var. Bunda kaç tane var?
Dört tane.
dört tane birim küp var. Bunda kaç tane küp var?
Dört tane.
beş tane.
Ha, evet.
bir, iki, üç, dört, beş tane var.
Sayı saymayı unuttum hocam.
Bunlara dikkat edin. Şimdi soru geliyor. Soru geliyor.
Sorun soruyor hocam.
D L Z birde kaç küp vardır? Arkadaşlar cevap versin. Hadi bakalım.
Tamamdır.
D L Z birde kaç küp vardır?
Hocam siz mi bakacaksınız ilk kim söylediğine, ben bakayım.
Heh, D L Z birde e, hemen söylüyorum.
Kaç cevap hocam? Veya siz bakın hocam.
Cevap bu evladım. Kontrol et bakalım kim cevap verdi.
Tamam, hemen söyle. İlk kim söylüyor hemen söylüyorum hocam.
Bakalım D L Z birde kaç tane küp vardır?
Mehmet Akif Ertil cool demiş. Ee, ee, bakıyorum hocam.
Evet. Kim cevap veriyor? Ee, bakalım kim cevap verecek? D L Z birde kaç tane? Evet, Semih.
Angel Smile.
Semih, Semih.
Semih mi? Ha pardon.
Semih Günbahar mı? Öyle bir şeydi. E, Semih doğru cevap vermiş. Tebrik ediyorum Semih.
Betül Tekin ve Seda Nur ve Talha Gedik'le Ertan Ay ve Yusuf Bera da doğru cevap vermiş ama Ercan Kılıç, Salih.
Mükemmel hepsi hocam. Hüseyin, Sekomen, maşallah Küçük Prens, her şey. <laughs> Allah'ım Alice harikalar diyor.
Küçük Prens ne hocam ya?
<laughs> Ben de anlamadım öyle.
<laughs> Küçük Prens'e buradan selam.
Helal, niye kendi adınıza kaydolmuyorsunuz? <laughs> Hayret bir şey. Neyse.
Küçük Prens sevgiyle.
Şimdi bak, D L Z birde D'de dört tane vardı. L'de dört tane vardı. Z'de dört tane. Burada da bir tane. Toplam dört dört artı birden on üç tane var. Z üç L V'de kaç tane var? Burada dört tane var. Burada zaten adı üstünde üç tane var. L'de dört tane vardı. V'de de beş tane vardı. Aman dikkat edin. V'de sadece beş tane vardı. Diğerlerinde dört tane var zaten. Toplam dokuz, on iki, on altı tane küp vardır diyoruz. Ve şimdi de eğimi anlatıyoruz. En kasış konu olduğu için en sona bıraktım. En zor konulardan bir tanesi.